Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında Bitcoin fiyatı her ne kadar konsolidasyon yaşasa da her geçen gün daha fazla talep gören A I coinleri yani yapay zeka coinleri güzel bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Özellikle dün itibariyle Nvidia kazanç raporunun açıklanmasıyla beraber kripto para piyasası rahat bir nefes aldı. Özellikle OpenAI'ın yeni video oluşturma aracı Sora'yı tanıtmasının ardından yapay zeka odaklı coinler güzel bir yükseliş yaşamaya başladı. Fikrimizce muhtemelen ilerleyen süreçlerde büyük bir yapay zeka boğası yaşanabilir. Geçmiş süreçlerde nasıl N F T ve Metaverse furyasına beraber şahitlik ettiysek, bu süreçte de A I coinleri yani yapay zeka coinleri harika bir şekilde ilgi görmeye devam edebilir. Bundan dolayı bu boğa sezonunda odaklanılması gereken coinlerin yapay zeka coinleri olduğu söylenebilir. Önümüzdeki süreçlerde hem yeni çıkacak olan hem de yükselişini henüz güzel bir şekilde başlatmamış olan yapay zeka coinlerini beraber değerlendirmeye devam edeceğiz. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.